Yeni1Mecra'dan merhaba. Türkiye'de en çok ayrımcılığa uğrayan toplumsal kesimlerden biri de Aleviler. Geçtiğimiz hafta Tokat'ta Sağlık Bakanlığı'na ait Alevi köylerinin işaretlendiği bir haritanın ortaya çıkmasının ardından dün de Yalova'da Alevilere ait 5 ev çarpı konularak ve Alevi yazılarak işaretlendi. Alevilere yönelik bu saldırıları ve Alevilerin taleplerini Halkların Demokratik Partisi Antalya Milletvekili Sayın Kemal Bülbül'le konuşacağız. Sayın Bülbül, bu Alevilere yönelik ilk saldırı değil. 2012'den günümüze kadar 32 ayrı yerde 100'ün üzerinde Alevi evi işaretlendi. Siz bu saldırıları nasıl değerlendiriyorsunuz? Amacı nedir bu saldırıların? Ne mesaj verilmek isteniyor?
Herkese sevgi ve saygılar öncelikle. Bu saldırıların amacı Alevi toplumuna sizin nerede yaşadığınızı biliyoruz. Evinizi tespit etmişiz. Onların tabiriyle bir gece ansızın ya da herhangi bir zamanda gelebiliriz demek. Evinizi biliyoruz, kontrolümüz altındasınız. Size istediğimizi yapabiliriz demek. Ve hükümet ve yetkili devlet birimleri de bu konunun ne yazık ki ortağı. Çünkü bugüne kadar sizin söylediğiniz tarihte Adıyaman'dan başlamıştı. Antep'te, İskenderun'da, İzmir'de, İstanbul'da, Malatya'da, Ankara'da ve en son Yalova'da. Evet, İzmir'de de söz konusu oldu. Şimdi bu sistematik olarak devam ediyor bir korku politikası. Bu 12 Eylül öncesinde Milliyetçi Cephe hükümetleri döneminde sistematik Alevi katliamlarının en yoğun olduğu Maraş, Malatya, 4 Eylül 1978 Sivas, Çorum, Milliyetçi Cephe hükümetleri ve devlette Osmanlıcılığın pik yaptığı, Osmanlıcılığın artık tüm devlet kurumlarına egemen olduğu dönem. Çünkü Osmanlı'da etnik kimliklerin bir şekilde kabulü vardır. Farklı toplumlardan vergi aldıkları sürece bir sorunları yoktur. Ama Aleviler şalvarı şaltak Osmanlı, eğer kaltak Osmanlı, ekende yok, biçende yok, yiyende ortak Osmanlı derler, vergi vermezler. Devşirme asker vermezler, Osmanlı'nın şerri hukukunu kabul etmezler. Bundan dolayı yeni Osmanlıcılıkta da Aleviler hedeflenmektedir. Çünkü tek kimlik burada söz konusudur. Tek kimlik hem inançsal olarak tek kimlik, hem etnik olarak tek kimlik, hem siyasi olarak tek kimlik, hem de sınıfsal olarak tek kimlik egemen kılınmaya çalışılıyor. Bunun bir parçası bu. Ne yazık ki bugüne kadar bir sanık, bir şüpheli bulunmuş, hakkında herhangi bir yasal işlem yapılmış, dava açılmış, gözaltına alınmış değil. O zaman ne demek bu? Bunu yapmaya devam edin demek.
Bu saldırılar hani kendini bilmez birilerinin yaptığı münferit saldırılar mıdır yoksa sistemli ve organize saldırılar mıdır?
Kendini bilmezlere, kendini ırkçı olarak bilenlerin yaptırdığı bir şeydir. Irkçıların kendini bilmezleri kullanarak yaptığı bir şeydir bu. Zira bakınız bu bir nefret suçu, aynı zamanda bir hedef gösterme, aynı zamanda potansiyel katliam tehlikesi içeriyor. Ve bütün bunu hiç de kendini bilmeyen birinin keyif olsun ya da fantezi olsun diye yapacağı bir şey değil bu. Kendini bilmeyen birinin Alevi evini nasıl biliyor kendini bilmiyorsa? Bir de böyle bir şey var yani. Arıyor, seçip buluyor. Sokakta 5 tane Alevi evi işaretliyor. Dün örneğin ben Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Yalova Şube Başkanı ile görüştüm. Diyor ki bu evlerin işaretlendiği yerdeki Alevi nüfusu seyrek. Biraz ileride asıl bir Alevi mahallesi var. Orada. Bakın seyrek olan yerdekini hedef haline getirip toplumdan iyice yalıtma, iyice sürme, iyice lokal alana hapsetme. Hatırlarsanız bu 15 Temmuz sürecinde ilk hedef gösterilen yerlerden bir tanesi Malatya Paşa Köşkü mahallesiydi. Orada güya 15 Temmuz için demokrasi yürüyüşü yaptığını söyleyenler Paşa Köşkü'ne yürüyelim, Paşa Köşkü'ne diyorlardı. Çünkü Paşa Köşkü tamamen bir Alevi mahallesiydi ki onların derdinin de demokrasi, eşitlik, adalet olmadığı orada ortaya çıkıyordu zaten.
Bu evleri işaretlenen ailelerle görüştünüz mü? Onlar ne diyorlar? Bir tedirginlik içerisindeler mi?
Tabii tedirginlik içerisindeler. Görüştüm. İlgili kurumlar tespit yapmışlar. İşte tabii doğal olarak şikayette bulunmuşlar. Fakat yani şu teknoloji döneminde yani sokağın her metrekarenin izlendiği, kameraların olduğu dönemde herhangi birinin yakalanmamış ya da sanık olarak tespit edilmemiş olması kuşkuyu daha çok arttırıyor. Onlar da tedirginlik içerisindeler. Telefonla görüştük ama hafta sonuna doğru bizzat ziyaretlerine de gideceğim. Oradaki Alevi kurumlarıyla da görüşeceğim.
İçişleri Bakanlığı ya da valilik nezdinde herhangi bir girişiminiz, görüşmeniz oldu mu? Resmi çevreler bu olayı nasıl değerlendiriyor?
İçişleri Bakanlığı ile görüşmemiz mümkün mü? Yani İçişleri Bakanlığı değil, adeta kasabanın şerifi gibi. Herkese tehditler savuran. İçişleri Bakanlığı nizamı, intizamı, düzeni sağlamakla görevli İçişleri Bakanlığı nefret suçu işleme birimi haline gelmiş. Dolayısıyla görüşmemiz mümkün değil. İlgili birimlerle de görüşmedim. Hayır, çünkü telefonlarımıza çıkmıyorlar valilikler, ilgili birimler. HDP olarak aradığımızda ne yazık ki telefonlarımıza çıkmıyorlar. O nedenle aramadım. Görüşsek de çok bir şeyin değişeceğini sanmıyorum.
Yani sizin dediğiniz gibi bunun münferit bir şey olduğunu, işte Adıyaman'da çocuklar yapmıştı denmişti. Hangi çocuklar yaptı? Yani onları bulalım. Bu vaktiyle Yüksekova'da mıydı? Nerede bir kitap evi yakılmıştı da Yaşar Büyükanıt demişti ya, tanırım iyi çocuktur diye. İyi çocuklar mı yaptı? Kim yaptı yani bu? Çocuksa da bilelim kim olduğunu. Böyle bir savsaklama söz konusu. Bu siyasi konjüktörün toplum tarafından ne yazık ki yeterince algılanmamış konseptlerinden birisidir bakınız. Kürt halkına dönük kayyum atama, gözaltı, politika yaptırmama, siyasetçilerini tutuklama, nefret suçu, evlere baskın, helikopterden atma, saymakla bitmeyecek şey. Emekçilere dönük, emekçilerin hak talebine karşı inanılmaz bir şiddet, asfalta yatırma, ters kelepçe takma, muhalif kesime dönük gözaltında kaybetme, Alevi toplumuna dönük de işaret koyma. Yani bu tüm toplumsal kesimlere dönük. Yani kadın şu anda Türkiye'de tedirgindir. Kadın sokakta rahat gezememektedir. Kadına karşı nefret suçu işlenmektedir. Okulların neredeyse, yani bir eğitim emekçisi olarak utanarak söylüyorum bunu, tacizle karşı karşıya olunduğu bir ortam. Nefret suçu hemen her toplumsal kesimi sistematik olarak yapılıyor ve bu bir hükümet politikası. Bunu hükümet yetkililerinin ağzından, Cumhurbaşkanının ağzından, yani bunlar mesela yeri geldiğinde şöyle diyorlar, Alevi kardeşlerim falan. Bu biyolojik bir vaka değil, bu siyasi, sosyolojik, hukuki, toplumsal bir vakadır. Bu ancak bu yollarla çözülebilir. Alevi toplumunun varlığı Türkiye'de tanınmıyor. Bakınız, bir Alevi olarak yıllarca Alevi kurumlarına hizmet etmiş ve bu kimliğiyle bilinen bir vekil olarak söylüyorum. Alevi toplumunun varlığı Türkiye'de kabul edilmiyor. Dolayısıyla aslında biz bir hak alma noktasında değiliz. Varlığımızı kabul ettirme noktasındayız. Varlığımızı nasıl kabul ediyoruz? İşte kapı işaretleyerek, tehdit yaparak, efendim başı okşanarak, bir parmak bal çalınarak, örneğin cemevine işte 5-10 kuruş bağışta bulunarak gibi, Hacı Bektaş dergahının müze statüsünün kaldırılıp da girişin serbest yapılması çok büyük bir lütufmuş gibi. Hatırlarsanız 3 Haziran 2009'da Alevi açılımı başlamıştı. Onun sebebi de bizim İstanbul, Ankara ve İzmir'de eşit yurttaşlık istiyoruz mitinglerimizin devasa katılımlarla, 500 bin liraya varan katılımlarla olması sonucu Alevi açılımı, Roman açılımı, Kürt açılımı 2009'da başladı, ıkındı, sıkındı. Açılamazlar çünkü Alevi toplumuna karşı kapalılar. Açılım zaten kapalılığı ifade eder. Düşünsel olarak, inançsal olarak, siyasal olarak, kültürel olarak kapalılar. Tek kimlik.
Ve tek din, bunu meclis kürsüsünden de söyledim, izninizle burada da söyleyeyim. Mesela AKP'nin tek dinci olduğunu ben şu şekilde ispatlarım. Hani şimdi bu külliye, saray, kaçaktı, şuydu, buydu, o tartışmayı bırakalım. Diyelim ki saray yapıldı ve Cumhurbaşkanı, laik demokratik ülkede Cumhurbaşkanı cami yaptırmaz. Ama kendi inancı gereği diyelim ki yaptırdı. Peki siz Türkiye'nin Cumhurbaşkanıysanız oraya cemevi, havra, kilise niye yapmadınız? İnançsızlara niye hakaret ediyorsunuz? Zerdüştlere niye hakaret ediyorsunuz? Bu nefret suçudur. İşte bu tek dinciliğin en bariz göstergesidir. Tek dinciliği, sünniliği kullanarak, diyaneti kullanarak, eğitimi kullanarak tek dinciliği topluma egemen kılmak ve Alevi toplumuna karşı adı konmamış ama bariz olan bir nefret politikası üretmek. Olay budur.
Yetkililer bu olayla ilgili bir soruşturma başlatıldığını söyledi ama siz şu ana kadar kimsenin gözaltına alınmadığını söylediniz.
Evet.
Sağlıklı bir soruşturma yürütülmesi için ne yapılmalı? Nasıl sağlıklı bir soruşturma yürütülebilir?
Yani sağlıklı soruşturma öncelikle bu tabii güvenlik güçlerinin kendine ait özel mesleki yöntemleri ve tedbirleri vardır. Ben onu bilemem yani. Mesela yazı yazılmış, işaret konulmuş. Bu bir delildir. Efendim bunun zamanlaması bir delildir. Sokağın bulunuşu, sokaktaki izleme araçları falan bunlar delildir. Bunlar şey yapılabilir. Artı yurttaşlar şikayetçi, yurttaşlar tedirgin ve artı bakınız biraz önce söylediniz ya Tokat'ta harita. Haritada başka bir yere bir şey yazmamış, Alevi köylerine Alevi yazmış. Bu ne demek? Bu bir hedef gösterme. Bir farklılığı ortaya koyup farklılık üzerinden bir yarılma oluşturmadır bu. Ve bu sistematik olarak devam ediyor. Sağlık Bakanlığı bunu yapıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nda okullarda zorunlu din derslerinde bu yapılıyor. Diyanet bunu yapıyor. İçişleri Bakanlığı'nda oluyor. O zaman demek ki bu sistematik devlet politikası. Ve arkasında da Cumhurbaşkanı şunu diyor. Ali'yi sevmek Alevilikse ben de seviyorum. Ya elbette Ali'yi sevmek Aleviliğin gereklerinden biridir. Lakin Ali'yi sevmek edeptir, hayadır, hikmettir, hakikattir. Bunlar olmadan Ali'yi sevmek koftur ve kandırmacadan ibarettir.
Hem evrensel hukuka göre hem Türkiye yasalarına göre sizin de dikkat çektiğiniz gibi bu saldırılar aslında nefret suçudur.
Evet.
Neden bu kategoriye alınmıyor? <coughs> Sıradan basit bir olay gibi değerlendiriliyor.
İşte bu yani sistematiği yürüten 2012'den bu yana 8-10 yıllık bir süreç olmuş örneğin. Bu 8-10 yıllık süreçte hükümet yetkililerinin söylemlerine baktığımızda Ürettiği politikalara, Alevi toplumuna yaklaşımına, cemevlerinin ibadethane güvencesine kavuşturulmamasına, Alevi köylerine hizmet götürülmemesine, ısrarla cami yapılmasına, zorunlu din dersinin hala sürdürülmesine, eğitim programının bizatihi tekçi olmasına baktığımız zaman bu sistematik bir devlet politikası ve burada nefret suçu olarak kabul edildiğinde bunun içine Diyanet de girecek, bunun içine Cumhurbaşkanı'nın söylemleri de girecek, bunun içerisine yerel mülki idare amirlerinin söylemi de girecek ve dolayısıyla diğer şeylerde olduğu gibi kendileri yargılanmayla karşı karşıya kalacağı için böyle bir sistematik izliyorlar.
Evet, süremizin de sonuna doğru gelirken sizin de daha önceki konuşmalarınızda da belirttiğiniz gibi bu Alevi sorunun çözümü Alevi kimliğinin tanınması ve eşit yurttaşlıkla çözülebilecek bir sorun. Bu nasıl sağlanabilir? Ne olursa eşit yurttaşlık sağlanmış olur.
Öncelikle bu 12 Eylül Anayasası'nın tümden ortadan kaldırılması, sonra toplumda bir zihniyet değişimine, toplumun birbirini tanıdığı, rahat olduğu, saygı duyduğu, kabul ettiği, basında, yayında, televizyonda, yolda, yolakta, ders kitabında, iş yerinde, sokakta, her yerde eşitliği örgütleyen, saygıyı örgütleyen, kabulü örgütleyen bir dil ve yöntemin oluşması. 12 Eylül Anayasası kaldırılmadan eşit yurttaşlık olmaz. Orada çünkü yurttaşlık tanımı var. O yurttaşlık tanımında devlete bilmem ne bağıyla bağlı olan diye başlayıp devam eden ve tekçiliği örgütleyen bir şey söz konusu. Tabii burada tabii ki politik aktivistler, siyasal partiler olarak bize görev düşüyor bu konuda. Biz bunun mücadelesini yürütüyoruz ama Alevi kurumlarının, federasyonlarının, derneklerinin bu konuda sadece bir basın açıklamasından ibaret değil, sistematik çalışmalar yapması, toplumla bu konuda canlı ilişkiler kurması, demokratik taleplerini kitlesel olarak haykıracak bir toplumsal yapıya ulaşması için de çaba içerisinde olması gerekiyor. Ben Alevi toplumuna özellikle birlikte yaşadığı inançlara ve halklara saygı duyarak, ki duyuluyor zaten bu, ama kendi varlığı, kendi inançsal ve kültürel değerlerinden de vazgeçmeden demokrasi mücadelesini, eşit yurttaşlık mücadelesini yükseltmelerini, her birinin de buraya aktif katılmasını diliyor ve kaygıdan öte dayanışmayı, gelin canlar bir olalım, iri olalım, diri olalım, hak ve adalet için yürüyüşümüze devam edelim şiarını örgütlemelerini rica ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bülbül, yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum.
HDP Antalya Milletvekili Kemal Bülbül konuğumuz oldu, sorularımızı yanıtladı. Hoşça kalın.